Evet, Sena hoş geldin. Biz başlayalım. Arkadaşların geldikçe katılırlar. Sesimi duyuyor musun? Sena, sesim geliyor mu? Peki. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi asitler ve bazlar konusundayız. Dedik ki asitler tanım olarak sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verebilen maddelerdir. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verebilen maddelerdir. Tatları ekşidir. Genel özelliklerinden bahsediyoruz. Yakıcı, tahriş edici ve aşındırıcıdır. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmezler. Metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Evet, en çok bilinen asitler hidroklorik asit. Piyasa adı tuz ruhu. Evet, tuz ruhu. Sülfürik asit H2SO4. Piyasa adı zaç yağı. Asetik asit CH3COOH.
HNO3 nitrik asit. Piyasa adı kezzap. Evet. Asitler bu arada diğer ayraçlar olan fenolftalein var. Bunlar renksiz, herhangi bir renk vermez. Metil oranj diğer bir şeyimiz, ayracımız. Bununla da kırmızı renk verir. Evet, asit metil oranj ile kırmızı renk verir. Fenolftaleinle renksiz tepkime verir. Evet, sonra pH diye bir değer var biliyorsunuz. pH'lar yani pH ölçeği, ya bir maddenin asitliğini, bazlığını ve asitlik derecesini, bazlık derecesini gösteren bir ölçekti biliyorsunuz. Ve asitlerin de pH değeri 0 ile 7 arasındadır. Yalnız 7 değildir, 7 nötrdür. Saf su ve tuz 7 pH olan maddelerdir. Asitlik sıfıra doğru gidildikçe artar, asitliği artar. Yani 0 ile 7 arasında ve sıfıra doğru gidildikçe daha kuvvetli asitler vardır. Sonra asitler bazlarla nötralleşme tepkimesi yaparlar. Yediğimiz içtiğimiz birçok besinde de yine asit vardır. Mesela elma, malik asit, limon, sitrik asit, yoğurt, süt, laktik asit. Buna aynı zamanda yorgunluk asidi denir laktik aside. Özellikle kaslarda birikim yaptığında yorulmaya yol açar. Çilek, folik asit, sirke, asetik asit, üzüm, tartarik asit, aspirin, asetil salisilik asit. Sonra domateste, kahvede, gazlı içecek dediğimiz kola gibi, ne bileyim gazoz gibi, bunlara gazlı içecek diyoruz. Bunlarda da yine asit vardır. Hatta oldukça da kuvvetli asitler vardır. Evet. Gördüğün gibi birçok şeyde, meyvede, sebzede, yediğimiz içtiğimiz birçok maddede asit vardır. Sonra asitler mermeri aşındırırlar. Mesela bir limon parçasını mermerin üzerine bıraktığımızda bir süre sonra eğer orada kalırsa Mermerin sarardığını görürüz. Bu da onun aşındırdığının göstergesidir. Sonra asitler eğer saklamak gerekiyorsa cam kaplarda saklanmalı veya plastik kaplarda saklanmalı. Çünkü cam ve plastik herhangi bir şekilde asitler bunlara bir zarar vermiyor, aşındırmıyor. Ama mermeri aşındırıyor. Evet, gelelim bazlara. Şimdi bazlar sulu çözeltilerine hidroksit yani OH iyonu verebilen maddelerdir. Tatları acıdır. Yakıcı, tahriş edici ve ele kayganlık hissi verir. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Bu arada burada şunu da söyleyeyim. Asit ve bazların ortak özelliklerinden birisi, ikisi de sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Önemli bazlar sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, amonyak NH3. Bunların da pH değerleri 7 ile 14 arasındadır. 14'e doğru gidildikçe bazlık artar. Yani kuvvetli bazlar 14'e daha yakındır. Evet. Bazlar fenolftalein ile pembe renk verir. Asitler neydi? Renksiz veriyordu. Ama bazlar sarı renk, pembe renk verir. Metil oranj ile bazlar sarı renk verir. Sarı. Evet, sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Biraz önce de söylemiştim. Evet, hem asitlerin hem bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet, genellikle temizlik malzemelerinde kullanılır bazlar. Bakın, örneğin yer sildiğimiz birçok şeyde, temizlik malzemesinde, çamaşır suyunda, sonra mide ilacı. Bugün mesela bir mide ilacı, yani midemiz yandığında genellikle neden olur bu? Midenin asitliği artar ve mide zarına, duvarına zarar verir, tahriş eder ve bu da yanmaya ve gastrite yol açar. İşte bunu nötrleştirmek gerekir. Tabii şimdi asidik bir ortam olduğu için mide asitleri hatta çok kuvvetli asittir.
Bu nedenle hani birçok yediğimiz besini bu asitler ne yapar? Parçalar, sindirme için ince bağırsağa yollar. İşte bu asitliği nötrleştirmek için kullanılan mide ilacı genellikle değil, her zaman baziktir. Bazik madde içerir ki bu asitliği nötrleştirsin. Ne dedik? Çamaşır suyu dedik, sabun dedik, deterjan dedik. Amonyak, özellikle mesela hani amonyaklı cif diye biraz reklam gibi oldu ama televizyonda döndüğü için reklamları söyleyebiliriz. Amonyaklı cif, yani yer temizleme malzemesi, özellikle lavabolarda falan gerçekten temizlik malzemesi olarak önemlidir amonyak. Sonra kabartma tozu, yani keklerde kullandığımız kabartma tozu da baziktir. Kan mesela, kanımız da yine baziktir. Tükürük baziktir. Diş macunu yine, evet. Bunlar bazik maddelerdir. Eğer bir baz çözeltisi varsa elimizde ve buna biraz su katarsak pH'ini azaltırız. Çünkü hani suyun pH'i saf su ise 7'dir. Örneğin pH'i 14 olan veya 12 olan bir maddeye biz su eklediğimiz zaman otomatikman pH'i 7'ye doğru yaklaşacaktır. Koyduğumuz, içine katacağımız su miktarına göre bu derecesi değişir. Evet. Bakın, önemli bazların piyasa adları: sodyum hidroksit, sud kostik, potasyum hidroksit, potas kostik ki bunlar sanayide, kimya sanayinde çok kullanılır. Amonyak yine keza yine bazik, önemli bazik maddelerden birisi, biraz önce söyledik. Şimdi bakın burada bir denklem görüyoruz. Amonyak suya kattığımız zaman ne demiştik? Bazlara tanım olarak sulu çözeltileri hidroksit iyonu veren maddelerdi. Asitler ise hidrojen iyonu veren maddelerdi. Bakın amonyak suyla tepkimeye girdiğinde amonyum ve hidroksit iyonu meydana gelir. Bakın hidroksit iyonu açığa çıktı. OH. Yine potasyum hidroksit suya koyduğumuz zaman hem potasyum hem hidroksit, yani hidroksit iyonu çıkıyor. İşte eğer tepkimede OH yani hidroksit iyonu açığa çıkıyorsa hem burada hem burada gördüğünüz gibi bu madde baziktir. Özellikle sorularda buna dikkat edeceğiz. Eğer tepkimenin bu tarafında sadece hidrojen iyonu çıkmış ise anlayacağız ki bu taraftaki madde o zaman asittir. Ama OH çıktıysa, hidroksit çıktıysa madde baziktir. Şimdi biraz önce dedik ki nötralleşme tepkimesi verirler asitler ve bazlar. İşte bunların ortak özelliklerinden birisi de bu. Yani bir asitle bir baz, asitle baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su açığa çıkar. Biz buna nötralleşme, yani nötrleştiriyor. Asit bazla tepkimeye girdiğinde bir nötrleşme oluyor. Tuz açığa çıkıyor. Şimdi bir tane örnek vermek gerekirse işte sodyum hidroksit önemli bir baz. Hidroklorik asitle tepkimeye girdiğinde sodyum klorür, bizim yemek tuzu olarak bildiğimiz tuz ve artı su açığa çıkıyor. Yine potasyum hidroksit sülfürik asitle potasyum hidroksit sülfürik asitle tepkimeye girdiğinde potasyum sülfat ve su açığa çıkıyor. Potasyum sülfat o da bir tuz şekli. Yani bir tane tuz deyince aklımıza yemekte kullandığımız tuz gelmesin. Bugün kimya sanayinde çok kullanılan farklı tuzlar vardır. Mesela bulaşık makinelerimize işte tuz konur. Bu tuz bildiğimiz tuzdan biraz farklıdır. Evet. Şimdi bununla ilgili biraz soru çözelim. Asitler ve bazlarla ilgili. Mesela sulu çözeltileri hidrojen iyonu verebilen maddelere, evet, sulu çözeltileri hidrojen iyonu verebilen maddelere, veren maddelere ne diyoruz? Asit diyoruz. İkinci soru, sulu çözeltileri hidroksit iyonu veren maddelere ne diyoruz? Baz diyoruz. Evet, mavi turnusol kağıdı bir maddeye batırılıp çıkarıldığında rengi değişmiyorsa madde nedir? Asit, baz, tuz.
Evet. Şimdi hatırlarsak asitler kızartır, bazlar morartır. Yani asit mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Ama rengi değişmiyorsa demek ki o madde nedir? Bazdır. Ya da tuzdur. Yani sadece bazdır diyemeyiz. Tuz da olabilir. Yani iki olasılık var. Ya baz ya tuz. Bazen sorularda hani kafa karıştırmak için buradan şey yapabiliyorlar. Şaşırtmacalı soru sorabiliyorlar. Peki şimdi mavi turnusol kağıdı bir maddeye batırılıp çıkarıldığında dördüncüsü rengi kırmızı oluyorsa madde, evet, mavi kırmızıya çeviriyorsa asitler kızartıyordu. Evet, cevabımız asit olacak. Evet. Beşinci sorumuz, temizlik malzemeleri genellikle nedir? Baziktir. Evet. Temizlik malzemeleri genellikle baziktir. Evet. Şimdi altıncı soru. Altıncı soru. Bugün başka gelen olmadı. Sena niye öyle oldu acaba? Sabahki derste de yoklar mıydı? Evet. Altıncı soru. Evet. HNO3 okunuşu nitrik asit. H2SO4 okunuşu sülfürik asit. Nitrik asitin diğer adı kezzap, sülfürik asitin diğer adı da zaçyayı. Evet, fenolftalein damlatıldığında renksiz olan madde nedir? Asittir. Evet, fenolftalein damlatıldığında 7. soru. Renksiz olan madde asittir. 8. soru NH3 amonyak. Altında KOH var. Potasyum hidroksit okunuşu. Potas kostik piyasa adı. 9. soru, tadı ekşi olan madde neydi? Ekşi olan asitti. Acı olan bazdı. Evet. 10. soruda tadı acı olan madde baz. Evet. Sud kostiğin formülünü soruyoruz. Sud kostik neydi? Sodyum hidroksitti.
CH3COH nedir? Asetik asittir. Sirkede bulunur. Evet, asit yağmurlarına neden olan zehirli gazlar neydi? Karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit. Evet, bunlar ne yapıyordu? Suyla temas ederek bu gazlar aside ve asit yağmurlarına neden oluyorlardı. Evet. 14. soru. Asitlerin pH'ı 7'den 0'a doğru asitliği ne olur? 7'den 0'a doğru asitliği artar. Bazların pH'ı 14'ten 7'ye doğru bazlığı ne olur? Azalır. Evet, 16. soru. pH'ı 7 olan maddeler neydi? Nötr maddelerdi. Yani tuz gibi, saf su gibi. Evet. 17. soru. Süt, domates, peynir, çilek asidik mi, bazik mi? Evet, asidik. 18. soru. Metil oranj damlatıldığında sarı renk veren madde neydi? Bazdı. Evet. 19. soru. Amonyak, deterjan, diş macunu asidik mi, bazik mi diye sordum. Evet, bunlar neydi? Bazik maddelerdi. Evet, 20. soruda şöyle bir soruydu. Şöyle ayarlayalım. Evet. pH'i 8 olan bir maddeyle pH'i 6 olan bir madde eşit miktarlarda karıştırılırsa karışımın pH'i ne olur? Şimdi pH'i 8 olan bazikti. pH'i 6 olan asitti. Asidik bir maddeydi. Bunları karıştırdığın zaman, eşit miktarlarda karıştırdığın zaman pH 7 olur. Yani nötr bir madde, tuz oluşur. Evet. Şimdi şurada soru şöyle. X maddesi suda hidrojen iyonu ve Y açığa çıktıysa bu X maddesi nedir? Hidrojen iyonu açığa çıktığı için tepkime sonucunda o zaman ne oluyordu? Asit oluyordu.
Evet, örnek olarak yine hidroklorik asit suda hidrojen iyonu veriyor ve klor açığa çıkıyor, işte asit olduğu. Nitrik asit suda hidrojen iyonu çıkıyor ve nitrat. Sülfürik asit suda hidrojen iyonu çıkıyor. İşte hep asitler. Bakın bu en çok bu yanıltır. CH3COOH asetik asit. Sonu bakıyorsun OH da bitiyor. Yani genellikle asitler içinde sonu OH da biten başka yoktur. En azından ben bilmiyorum. Dolayısıyla bunu baz gibi düşünür insanlar. Halbuki asittir ve suda hidrojen iyonu ve asetat açığa çıkarır. Evet. Şimdi asitler böyle. Asit yağmurlarından bahsedeceğiz. Bu ünitenin içinde malum asit yağmurları var. Şimdi nedir asit yağmuru? Biliyorsun çeşitli şeyler, araçlar, fabrika bacaları, işte kömür yanınca atmosfere salınan zehirli gazlar, biraz önce söylediğim karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Bunlar ne oluyor? İşte bu fosil yakıtlar sonucunda atmosfere bu gazlar salınıyor. Ve bu gazlar suda çözünerek, şimdi atmosferin belirli tabakalarında bunlar var ve suyla tepkimeye giriyor ve yağmur suyunun pH'ını 4,5'a kadar düşürüyor. Yani 4,5 pH nedir? Asittir. İşte sonuçta karbonik asit, sülfürik asit, nitrik asit gibi seyreltilmiş de olsa bu asitlere dönüşüyor. İşte yağmur olup bunlar yeryüzüne düştüğünde bunlara biz asit yağmurları diyoruz. Ve bu asit yağmurları özellikle sulara karışıyor. İşte binalara zarar veriyor. Efendim yeryüzü sularını, yeraltı sularını kirletiyor. Tarıma çok büyük zararlar veriyor. Özellikle besinlerde efendim ne yapıyor? Asit oranını arttırıyor. Çünkü toprakta sudan ne yapıyor? Şeye geçiyor. Besine geçiyor. İşte mesela karbondioksit suyla tepkimeye giriyor. Karbonik asiti. Kükürt dioksit suyla tepkimeye giriyor. Sülfürik asiti. Biraz önce söylemiştim. Azot dioksit suyla tepkimeye giriyor. Nitrik asiti oluşturuyor. İşte asit yağmurları toprağa, binaya, yeryüzü sularına zarar veriyor. Sonuçta ekosistemi bozuyor. Bu nedenle de fosil yakıt kullanımını mutlaka azaltmalıyız, asit yağmurlarını Önlemek için, azaltmak için. Sonra enerji tasarrufu yapılmalı. Yani bunları azaltmak için neler yapılmalı? Başlık altında şöyle toplayınca fosil yakıt kullanımını mutlaka azaltacağız. Kömürü, petrolü hayatımızdan çıkartacağız. Daha çok yenilenebilir enerji kaynakları kullanılacak. İşte güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi. Enerji tasarrufu yapılmalı. Ne kadar az enerji harcarsak o kadar az fosil yakıt kullanmış oluruz. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı demiştim. Fabrika bacalarına filtre takılmalı. Özellikle bu çok duman çıkaran fabrikalar var. Bunlar eğer filtre takılmazsa çevresine çok büyük zarar veriyor. Çıkan o zehirli gazlar atmosferi kirletiyor ve asit yağmuruna neden oluyor. Toplu taşıma araçları kullanılmalı. Toplu taşıma araçları kullanılmalı. Özellikle İzmir'de mesela hani tramvay elektrikli olduğu için. Sonra elektrikli otobüsler son yıllarda yine İzmir'de devreye girdi. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Ama bunun artması lazım. O eski araçlar kullanılmayacak. Egzoz muayenesi diye bir muayene var araçların. Bunlar mutlaka zamanında yapılmalı. İşte elektrikli araç kullanılmalı. Son yıllarda giderek elektrikli araç kullanımı artıyor. Ağaçlandırma yapılmalı ve artırılmalı. Ağaçlar korunmalı. Sonra sanayi kuruluşları şehir merkezinden uzağa yapılmalı. Bazı sanayi kuruluşları bakıyorsun <clears throat> şehir merkezinde, işte çimento fabrikası bakıyorsun şehrin göbeğinde. Oradan çıkan aşırı duman ne yapıyor? Atmosferi kirletiyor. Çok büyük zararlar veriyor. Evet, Sena, bugünkü dersimi bitiriyorum. Diğer arkadaşların niye katılmadı çok merak ettim. Onlara bir çift lafım olacak tabii ki. Sana da teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Hafta sonu cumartesi eğer şey olursa, bir aksilik olmazsa 4'te size bir deneme sınavı uygulayacağım. Fenden sadece fenden karma bir deneme sınavı olacak. Size gereken duyuruyu yaparım. Görüşmek üzere kızım. Hoşça kal.